Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese selam dostlar.
Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz.
Hepiniz tekrardan yine hoş geldiniz. Yine biz e, Frankfurt'tayız.
Weihnachtsmarkt'a geldik.
Dolaş.
Dolaşıyoruz. Sizlere de çekimler yapıyoruz. Bu arada bir kafede oturduk.
Yorulduk biraz.
Evet, ben latte macchiato, Hüso da americano aldı.
Ama
Siparişimizi bekliyoruz. Dışarıda da yağmur başladı bu arada.
ya öyle oldu.
Ama bu yağmurda sizler için çekim yapacağız. Değil mi?
Ama güzel olacak değil mi Gülüm?
Aynen.
Ya soğukta dışarıda oturuyoruz dostlar. Ha, üzerimiz biraz böyle ne, ne derler ona?
Üzerimiz kapalı.
Hafif kapalı gibi.
Şöyle gösterebilirim.
Ha, şemsiyenin altındayız yani daha doğrusu.
Aynen.
Kışın. Değil mi?
Evet. Afiyet olsun Hüso'cum.
Teşekkür ederim.
Benim bakın şöyle latte macchiato.
Kahveyi döktüğünü söyledi.
Yeni tasa getirecek.
Bakalım ne yapacak.
Hüso'cum böyle sade içer.
Evet dostlar.
Süt de getirmişler ama.
Ben her zaman söylüyorum. İtalyan dondurmacılarında kahve içeceksiniz. Bak gerçekten deneyin.
Aynen.
Harika oluyor şeyleri, kahveleri. Bakın servis de fena değil. Döktü ama olsun, o kadarlık da olacak artık.
Ama değiştirdi.
Değiştirdim hatasıyı.
Güzel.
Yani.
Bunların dondurması da çok lezzetli oluyor.
Aa, yazın dondurma yiyeceksin buralarda.
Pizzaları, dondurmaları, kahveleri mükemmel oluyor.
Hakikaten. Yani bazı şeyler var İtalyanlar yapıyor gülüm.
Evet.
Herkesin bir özelliği var.
Mükemmel oluyor.
Biz kebap yapıyoruz. Bunlar <laughs> dondurma yapıyor, pizza yapıyor.
Bu arada arkadaşlar kahvemizi içtikten sonra da dolaşalım dedik.
Dolaşalım biraz.
Ama şöyle gelirken gördüm, çok güzel.
Harika yerler var ya.
Her şey var. Yok yok. Tat.
Ha, ilk defa Weihnacht zamanı, Noel zamanında Frankfurt'tayız ya.
Hmm.
Değil mi gülüm?
Evet, hiç denk gelmemişti.
Yani.
Mannheim'e gitmiştik.
Ha, oraya gitmiştik, orayı biliyoruz.
Yılbaşı zamanı. Ama renkli renkli içerisi çok güzel.
Ee, ha, kabinimiz de güzel şu anda.
Süslemişler. Harika görünüyor. Evet, bakın şöyle zaten arkadan görünüyor ilerideki.
<laughs>
Üstümüz görünüyor, şemsiyeler.
Ama soğuk. <laughs>
Ama bakın şurada ısımız var. Şöyle. Üstteki ısıtıcıyı açtım.
Ha bak, gülüm dikkatimi çekti. Siyah beyaz sandalye var ya bizim.
Evet, Beşiktaşlıyız.
Hala bu, bu hafta iyi.
Evet Hüso'cum, düşüncelerini alalım.
Düşüncelerimi alalım. Ya bu, bu aylarda bak yanlış anlamayın ama bu ışıklandırılma şeklinde falan çok seviyorum hakikaten.
Cıvıl cıvıl değil mi? Renkli.
Güzel oluyor ya.
Güzel oluyor. Biz şu anda bir ara sokaktayız ama biraz sonra kargaşanın içerisine gireceğiz.
Ama he, hemen yan caddemizde en meşhur hani büyük markaların böyle ne bileyim ismini söylemeyeyim.
Hı. Markaların olduğu yer.
Onların olduğu caddenin kenarındayız.
Evet. Burası sakin gibi. Biraz önce geçtiğimiz yer bayağı bir gürültülüydü, kalabalık.
Ama kalabalık canım.
Aynen. Evet arkadaşlar, kahvemizi içtik. Weihnachtsmarkt'a doğru yol alıyoruz.
Aa, bakın arkadaşlar şu tişkedek yapmışlar bakın. Valla güzel yerler var ya. Ne bileyim.
Güzel kafeler de var. Akşamları gelmek lazım.
Ya tabii bazen dolaşabilirsek şayet, çıkabilirsek daha doğrusu olabilir.
Hava, havalar güzel olduğu zaman kalabalık bu tarafta hocam.
İşte bu saatlerde daha kalabalık oluyor. He.
Yayalara
Aşağı doğru mu gidelim, yukarı doğru mu çıkalım bir?
şu tarafa doğru gidelim bence.
Bence aşağıya gidelim, gel.
Aşağı gidelim.
Ya.
Görkemli binaya bakar mısın?
Bence burası opera. Sezen şu bisikleti kiralayalım seninle. Ya da bunlar elektrikli. Binelim gidelim şöyle. Ha işte. Elizabeth varmış bak, musical. Gördün mü de? Aa.
Ağaçları ne kadar güzel rengarenk yapmışlar.
Dur şöyle bir döneyim şöyle dur. Şöyle bir döneyim. Göstereyim. Ya işte Frankfurt böyle dostlar.
Biraz daha ilerlersen bak ağaçları ne güzel süslemişler.
Das Musical Elizabeth. Ama böyle musical'lar var ya, harika oluyordu. Eskiden Viyana'dayken birkaç defa böyle gitmiştim.
Sever misin opera?
Opera o kadar değil de böyle musical'lar falan olsa güzel oluyor. Baksana girenlere gülüm. Ne kadar kalabalık içerisi. Herkes girmeye çalışıyor.
Evet, bunlar şehrin bisikletleri. Bakın herkes böyle koyuyor, biniyor, gidiyor. Güzel değil mi? Ha bak bak çocuklu anlar da düşünmüşler gülüm, gördün? Yani Martına bakın. Ah işte böyle olacak değil mi araba oldu mu? <laughs> Olsun bakalım, sağlık olsun. Evet. Frankfurt'un
Güzel mağazaları.
en güzel mağazaların olduğu caddeye girdik. Her yerlerde sezonla dolaşıyoruz ve bakıyoruz daha doğrusu. Ama güzel eşyalar var tabii ki. Aa, Goethestraße'ymiş burası. Evet. Bakın her yerler biraz daha tenha.
Sakin.
Ama biraz sonra içeri doğru girdik değil mi?
Cıvıl cıvıl olur.
Oralar biraz kalabalık.
Burası gündüz kalabalık oluyor için.
Yani şöyle döneyim. Nasıl gidelim gülüm?
Buradan gidelim işte.
Mais non, c'est pas un bon.
Sözcüm langos mu alacağız?
Ben langoş alacağım, langoş.
He.
Bu Macar usulü oluyor, çok güzel oluyor.
Lezzetli oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar, bir tane
Langos aldı.
Macar usulü bu.
Sarımsaklı.
Aynen.
Afiyet olsun İso. İso çok seviyor.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Afiyet olsun diyoruz.
Aa, pizzalara bak güzel. Tatlıcı, tatlıcı görürsen söyle gülüm. Ha. Sen ne istiyorsun?
Tatlı bir şey bakacağım şimdi. Şurada.
Badem var, ne bileyim, kiralar mı? Was kostet der? Vier. Sen çık.
Hüso'cum binanın en üstüne çıktık.
Evet sevgili dostlar.
Üst kattayız.
Biz Frankfurt'a geldik. Hem Frankfurt'ta akşam dolaşıyoruz siz onunla. Hem de Weihnachtsmarkt'ta dolaşıyoruz.
Evet.
Oldukça güzel. Şu anda yüksek bir noktadayız. Manzara da arkamda harika gözüküyor bence. Ben daha önce <laughs> baktığım için söylüyorum.
Çok güzel gözüküyor.
Öyle ya.
Bakın
Ama hakikaten güzelmiş akşam saatlerinde.
şöyle aşağı göstereyim.
Yani.
Hüso'cum ne yapıyoruz? Yürü yürü bitmiyor.
Soğukta dolaşıyoruz.
Soğuk. Yağış var gibi yüzüne.
Geliyor. Yağmur yağmaya başladı.
Evet arkadaşlar, biz şimdi arabaya bindik. Darmstadt'a doğru yol alıyoruz.
Nach zweihundert Metern halten Sie sich links.
Umarım çektiğimiz videoyu beğenirsiniz Weihnachtsmarkt'taki.
B dreiundvierzig, Dürerstraße, dann biegen Sie rechts ab.
Severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hüsocuğum, söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese iyi hafta sonları dileyim. Her şey gönlünüzce olsun.
Halten Sie sich links, dann biegen Sie rechts ab.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Bay bay.